Çeltik üreticisi bu yıl çok kötü bir başlangıçla başladı.
Edirne Ziraat Odası Başkanı Cengiz Yorulmaz, son aylarda etkili olan yağışların ekili alanlarda büyük zarara yol açtığını söyledi. Yorulmaz, Ziraat Odası'nda basın mensuplarına yaptığı açıklamada 13 Mayıs'ta etkili olan şiddetli yağışların 15 köyde 100 bin dönüm ekili alana zarar verdiğini kaydetti.
13 Mayıs'taki üzücü bir yağış aldık. Büyük bir alanda, 100 bin dönüm aşan bir alanda büyük bir dolu hasarı yaşadık. 14-15 köyümüzde bu hasar yapılan istatistikler doğrultusunda 100 bin dönümü geçtiğini duydum. İşte Tarım İl Müdürlüğü bu konuda çalışıyor halen daha. Ve eksperler de şu an sahadalar. Halen daha çalışmalar devam ediyor. İlk önce ayçiçeklerini çalışmasını yaptılar. Şu anda da buğday çalışmalarını yapıyorlar. Duyduğum durumlar %98 gibi hasarlar dahi var yani. Ve bu 100 bin dönümün %30'u veya %40'ı veya %50'si %100 hasarlı. Yani tabii bu çalışmalar neticesinde bitecek bunlar ve su yüzüne çıkacak bu çalışmaların sonucunda. Edirne tabii ki zaman zaman tolu alıyordu ama böyle büyük bir alanda, 100 bin dönüm gibi bir alanda hiçbir zaman bir tolu almadık. Yani bu yıl Cenab-ı Allah'ın takdiridir bu tabii. Ama tabii bizleri üzmüştür. İşte 14 Mayıs'ı da biliyorsunuz kuruk, buruk bir kutlamayla kutladık bu acıyla beraber.
Yağışlar nedeniyle çeltik ekiminin yapılamadığını belirten Yorulmaz, şu ana kadar ekiminin %60'ının tamamlandığını ancak geri kalan kısmının da yağışlar nedeniyle ekim yapılamadığını ifade etti.
Tabii bundan sonraki yağışlarımızı tatlı rahmetler, hayırlı rahmetler bekliyoruz. Tabii sıcağa da ihtiyacımız var. Ama yağışlar tabii ki bazı ekimleri de engelliyor. Bu anlamda <clears throat> çeltik ekimleri devam ediyor. Ovalardaki ayçiçeği ekimleri uzadı. Onlar da biraz sarktı. Tabii bu Cenab-ı Allah'ın takdiridir. Çeltik'te %50-%60 ekim bitmesine istinaden ama halen daha ekilecek alanlar mevcut.
Çeltik üreticisinin bu yıl kötü bir başlangıç yaptığını belirten Yorulmaz, 2015 yılı hasatındaki fiyatlar üreticiyi mağdur etti ve maliyet fiyatına çeltik vermesi çeltik üreticisinin borçla, harçla 2016 yılı ekim sezonuna başlamasına neden oldu. Verim ve fiyat açısından iyi bir yıl olur diye temenni ediyoruz dedi.
Ama çeltik üreticisi bu yıl çok kötü bir başlangıçla başladı. Niye derseniz 2015 yılındaki Hasattaki fiyatların üreticiyi mağdur etmesi ve maliyeti fiyatına çeltik vermesi, çeltik üreticisini borçla harçla bu yıl 2016 yılında Ekim sezonuna başladı çeltik üreticisi. İnşallah bu yıl iyi bir sezon olur. Hem verim açısından hem fiyat açısından bu insanlar tatmin olur.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Ağustos ayında müdahale fiyatını belirleyip çeltik üreticisine kapılarını açmasını gerektiğini belirten Ziraat Odası Başkanı Cengiz Yorulmaz, yerli ve ithal pirinç yazılarının da artık raflara yazılmaya başladığını ancak bunun belirgin bir şekilde olması gerektiğinin altını çizdi.
Halen daha çeltikte dışa bağımlıyız arkadaşlar. Ürettiğimiz mahsul tükettiğimize yetmiyor ve ithalat yapılıyor. Bizim beklentimiz hasat zamanı kesinlikle ithalatın yapılmaması ve yapılırsa da üreticiyi kollamak ve korumakla ilgili gümrük vergileri ve bu anlamdaki koruma duvarlarının yükseltilmesi. Toprak Mahsulleri Ofisi de bence Ağustos ayında hem alım fiyatını belirlemesi lazım, müdahale fiyatını belirlemesi lazım, hem de kapılarının sonuna kadar çeltik üreticisini açması da gerekiyor. Bu da tabii ki çeltik üreticisinin beklentisidir devlet.